İlköğretim öğrenimlerini Bodrum'da tamamladıktan sonra öğrenimlerine Nazilli Fatih Sultan Lisesi'ne devam eden iki lise öğrencisi Türkiye'nin ve Bodrum'un gururu oldular.
İsmim Çetin.
Ön elemeyi geçtiniz.
Ben Bodrum'dan mezun oldum.
Ondan sonra da
Yani şu an Nazilli Fatih Sultan Lisesi'nde okuyorum. Projemiz Okyanus Koleji'ne seçildi. Yani sekiz yüz proje arasından önce altmış projeyi seçtiler.
Bu sene Okyanus Kolejleri'nin düzenlemiş olduğu proje yarışmasına katılan öğrenciler, mağarada yaşayan canlıları toplayarak biyolojik araştırmalarını yaptılar.
Yani başarılarımızı devam ettirmek istiyoruz. Öğretmenlerimize ve öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
dokuz Eylül Üniversitesi ile ortaklaşa yaptıkları çalışmalar sonrasında proje yarışmasına katılan öğrenciler sekiz yüz proje arasında dereceye girerek Türkiye'nin Genç Bilim Adamı ödülünü aldılar.
üç yüz metre çıktık ve mağaraya girdiğimizde iki yüz metre derinlere indik. Haftada iki kez, yani iki haftada bir daha doğrusu mağaralara geziler düzenledik.
Ödül alan öğrenciler ve biyoloji öğretmeni Kerem Kılıç, Kent Haber aracılığıyla bu güzel haberi Bodrum halkıyla paylaştı.
Payam denilen bir yer. İzmir'de Fetrek mağaraları var. Genellikle oralara geziler düzenledik.
Kılıç yarışmaya çok iyi hazırlandıklarını ve projeyi hazırlarken zaman zaman zorlandıklarını, ancak yapılan yarışma sonrasında kendi grubunun dereceye girerek ödül aldığını belirterek şöyle konuştu.
Türkiye'de yapılan proje yarışmalarına müracaat ettik. Biz bir yıldır diyelim, yani Eylül ayından sonra bu Denizli yöresindeki mağaralarda canlılar üzerine araştırmalar yaptık çocuklarla. iki üç haftada bir ziyaret ederek, buralardan örnekler alarak değişik şekilde canlı örnekleri topladık. Bunları dokuz Eylül Üniversitesi'nde bir tanıdığımız vasıtasıyla bunları teşhis ederek projemizi bu şekilde hazırladık efendim. Şimdi Eylül ayından sonra yani biz bunu hafta sonlarında denk gelecek şekilde çevreye yaptığımız gezilerle örnekleri toplayarak bunların üzerinde çalıştık çocuklarla. Evet, yani Okyanus Kolejlerinin düzenlemiş olduğu e, fen bilimleri proje olimpiyatlarında e, genç araştırmacılar ödülünü aldılar öğrencilerimiz. Şimdi biz okulumuz Nazilli'de olduğu için biz e, Nazilli'yi temsilen gittik. Yani fakat öğrencilerimiz e, bizim okula gelmeden önce e, Bodrum'da e, okuyorlardı. Buradan mezun olup bizim okula gelen öğrencilerimiz. Şimdi Okyanus Kolejlerinin düzenlemiş olduğu bu proje e, yarışması bu sene üçüncüsü düzenlenen bir yarışmaydı. Biz daha öncekine biyoloji olarak katılamamıştık. Geçen yıl fizik olarak katılmıştı. Fizik dalında katılmıştı arkadaşlar. Bu sene biyoloji dalından da çağırdılar o şekilde. Bizim için bir başlangıç oldu diyebilirim. Şimdi Geçen hafta Azerbaycan'da düzenlenen İNAPO Avrasya e, Çevre Olimpiyatlarında biyoloji, e, ekoloji, biyoloji alanında diğer bir grup öğrencilerimiz de dünya ikincisi gelerek gümüş madalya kazandılar efendim. Şimdi bu e, düzenlenen olimpiyat dört ayrı kategoride değerlendiriliyor. Bu ekoloji, biyoloji, ekoloji, fizik, ekoloji, kimya ve ekoloji, sosyal olarak bizim kazandığımız ya da girdiğimiz alan ekoloji, biyoloji alanındaydı. Bu alanda gümüş madalya.
En genç bilim adamı ödülüne layık görülen öğrencilerden Vahdi Çetin ise Bodrum'da mezun olduğunu ve başarılı çalışmalarını şu sözlerle dile getirdi.
Fatih Sultan Lisesi'nde okuyorum. Projemiz Okyanus Koleji'ne seçildi. Yani sekiz yüz proje arasından önce altmış projeyi seçtiler. altmış proje içinden biz Türkiye dördüncüsü olduk. Genç Bilim Adamları ödülünü aldık tabii ki. Ee, gelecek projelere katılmak istiyoruz. Yani başarılarımızı devam ettirmek istiyoruz. Öğretmenlerimize ve öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
dokuzuncu sınıf öğrencisi Furkan Özel de mutluluğunu şu sözlerle dile getirdi.
Bayağı zordu. Yani o girmesi, çıkması, dağa çıktık önce bayağı bir efor sarf ettik. Sonra e, mağaranın içine doğru indik. Mağaradaki zemin bayağı kaygan bir zemindi. Bundan dolayı birkaç zorluk çektik. Her şey eğlenceliydi. Hatta bir yerden sonra hocamız giremedi. Biz yalnız rehberimizle devam ettik. Böyle eğlenceli bir çalışma geçti.
Yaptıkları çalışmalarla aileleri tarafından da takdir gören öğrenciler, bundan sonraki hayatlarında da bu tür çalışmaları yapacaklarını, araştırmalarına devam edeceklerini sözlerine eklediler.